Ben yapmadım. Yemin ederim istemeden oldu. Çekil. Sakın dokunma bana. Ben kötü biri değilim. Sakın dokunma bana. Kötü biri değilim ben. Yoksa canını yakabilirim. Çekil. Tilki. Günaydın.
Sana da. Ne yapıyorsun ya?
O sendin değil mi?
Kim bendim?
Odama gelip beni uyandırmaya çalıştın. Boşuna inkar etme.
Bence sen hala uyuyorsun canım ya. Aylin, uyan hadi, sabah oldu. Ne yapıyorsun ya? İlkokul çocuğu musun sen?
Hayır. Odama gelip beni uyandırdığını itiraf edene kadar hiçbir yere gidemezsin.
Evet, geldim. İşte böyle yaklaştım. Yaklaştım. Sonra da öptüm.
Ya çekil be, ne yapıyorsun?
Rüyanda beni görmüşsün ya, onu anlatıyorum.
Seni ne rüyamda göreceğim bir pislik. Sen anca insanların kabuslarına girersin.
Yalnız o gördüğün rüya hiç hayra alamet değil, ben sana söyleyeyim. Rüyada tilki görmek hayat boyu bekar kalacağın anlamına gelir.
Elin yanmış gördüm. Geçmiş olsun. Nasıl oldu bu kaza?
Çaydanlıkla çarpıştık da.
Aylin abla Tilki abiye mi çarptın?
Bana bak baş belası. Ağzın başka bir şey, kulağın başka bir şey söylüyorsa ne yapacaksın? Susacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı?
Günaydın Zeynep'ciğim.
Günaydın.
Hocam Gürcan babasıyla, yani babamla birlikte gözlük almaya gittiler.
Anladım.
İyi dersler size.
Trekking'e gidiyoruz değil mi?
Gidiyoruz oğlum, hangi sene kaçırdık?
Bir gece de kamp yaparız.
E işin eğlencesi orada be oğlum zaten.
Bir dakika beyler. Şşt, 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 şşt. Çağla.
Ne oluyor Levent? Pist pist falan. Kedi mi çağırıyorsun? Anlamadım yani.
Dün gece mesajımı görmedin mi Çağla?
Görmedim.
Sabah da mı görmedin?
Evet sabah gördüm zaten. Ama iyi geceler yazdığın için cevap yazmam anlamsız olacaktı.
Allah Allah. Şş, alo. Bana bak. Bu Kıvanç denen herif geldiğinden beri böyle bir afralar tafralar, bir arızaya bağladın, gözümden kaçmıyor değil.
Kıvanç geldiğinden beri arıza yapmaya başlayan ben değil sensin. Ve bu durum hiç hoşuma gitmiyor. Haberin olsun.
Çocuklar, resim defterlerinizi çıkardınız mı? Evet. Güzel. Şimdi herkes ailesinin resmini çizecek. Ailenizde kim varsa teker teker hepsini çizin. Anlaştık mı? Anlaştık. Zeynep'ciğim, sen neden başlamıyorsun? Resim yapmayı sevmiyor musun yoksa?
Seviyorum da...
O zaman sorun ne? Problem mi var Zeynep?
Yok, tamam çiziyorum.
Problemin çözümünü bitiren parmak kaldırsın arkadaşlar.
Bitti hocam.
Ne çabuk. Tamamdır. Arkadaşlarını da biraz bekleyelim, sonra tahtaya çıkıp çözümü yazarsın. Bu arada o eldivenleri artık çıkarsan diyorum Aylin. Biliyorsun aksesuar kullanımı kıyafet yönetmeliğine aykırı. Hadi çıkar. Okul dışında takarsın.
Hocam ben bunları çıkartamam ki.
Aylin'cim, konuyu gereksiz yere uzatmayalım.
Hocam eldivenlerimin kime ne zararı var?
Görüntü kirliliği yapıyor canım. Hayır madem takıyorsun şöyle şık bir şeyler falan tak.
Çağla, sen işine bak. Hala problemi çözmenizi bekliyorum. Alayım onları Aylin'cim. Hadi Aylin.
Ya yeter. Çıkaramam diyor kız. Neyi uzatıyorsun hoca?
Kıvanç, haddini aşıyorsun.
Hocam ben bu eldivenleri aksesuar olsun diye takmıyorum. Ellerimde bir cilt rahatsızlığı var da o yüzden takıyorum bunları. Yani kimse görüp de benimle dalga geçmesin diye. Kıvanç yani abim de o yüzden bu kadar tepki gösterdi. Siz onun kusuruna bakmayın, olur mu?
Anladım. Geçmiş olsun, bilmiyordum.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Oğlum asma suratını, çok yakıştı bak.
Gözlükten nefret ediyorum. Yine kıracağım.
Heh, kır kır. Kır da gör gününü. Kafanı gözünü bir yere tosla da gör. Tilki, nere?
Canım sıkıldı.
Ya burası babanın çiftliği mi nedir? Ya bak kime diyorum ben? Aylin, Tilki, ne? Yürü oğlum yürü.
Zeynep'ciğim, bitirdin mi?
Evet.
Bakayım. Annen, baban, ablan, kardeşin. Bu çanta neden havada?
Hiç öylesine.
Bu şimşek ne peki?
Şimşek işte.
Bu kim peki?
Başka birisi.
Hocam kusura bakmayın geç kaldık.
Önemli değil. Yeni gözlüklerin hayırlı olsun Gürcan. Biz de Zeynep'in çizdiği aile resmine bakıyorduk.
Öyle mi? <laughs>
Enteresan bir hayal gücü var. Bütün aile burada ama bu kim onu çözemedik.
Aa, <laughs> o Masal Baba. Zeynep'le son okuduğumuz kitaptan esinlenmiş olmalı. Orada öyle bir karakter vardı. Çocuk işte. Hayal gücü çok geniş ya.
Anladım.
Ya Tilki bekler misin? Sedat Hoca ile konuştum. Ellerimde cilt rahatsızlığı var dedim. O da yedi. Yani takma kafana.
Eyvallah.
Hadi derse geç kalacağız, okula dönelim.
Benim canım istemiyor, sen git.
Akşama kadar burada mı oturacaksın?
Rahat bırakırsan bakacağız.
Niye bu kadar öfkelisin? Yalan mı? Herkese her şeye karşı öfkelisin. Sanki dünyayı kızgınmışsın gibi. Biraz sakin olman lazım. Sanki birileri saldıracakmış gibi gardını alarak yumruğun havada yaşanmaz ki.
Benim geldiğim yerde yumruğun ne zaman geleceği belli olmazdı Aylin. Hiç beklemediğim bir anda yerdin karın boşluğuna yumruğu. Nefesin kesilir. Doğrulamazsın, kımıldayamazsın. İki büklüm kalırsın. O yüzden hep tetikte olmalısın Aylin'ciğim. Canının yanmasını istemiyorsan boşta bulunmayacaksın.
Nereden gelmiş olursan ol, burada seni incitecek insanlar yok. Biraz daha rahatlaman lazım.
Bir psikolog mu oldun başıma Aylin? Hı? Ne yapıyorsun? Terapi mi yapıyorsun şimdi?
Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum.
Olma Aylin, olma. İstesen de çözemezsin zaten beni. O yüzden boşuna uğraşma, tamam mı?
Nereye?
Okula. Nedense bir anda okula gidip ders dinlemek seni dinlemekten daha cazip geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne?
Bir sıkıntımız var.
Tamam, nedir?
Öğretmen resim istemiş. Zeynep de sağ olsun. Herkesi yetenekleriyle birlikte çizmiş. Biraz hayal gücü geniştir falan dedim ama yemedi galiba.
Merak etme, kimsenin aklına bunların gerçek olabileceği gelmez. Bazen ben bile hayal gördüğümü düşünüyorum çünkü.
Bunlarla daha tipsiz durmuşsun. Yuvarlak top gibi durmuş. <laughs> Misket göz. Misket göz, misket göz. Sen de hala altına kaçırıyormuşsun. Yazık. Hiç de bile. Yalancı. Daha bu sabah annen çarşaflarını değiştirip sana kızmış. Yalan söylüyor, yok öyle bir şey. Uyuz işte. Gözlüklerin çok yakışmış.
Hadi canım.
Gerçekten aynı Mehmet amcaya benzemişsin.
Sahi mi?
Bakayım. Elimi hafif tutmuşum ya, öyle fiyakan çok bozulmamış.
Ne yapıyorsun sen? Bak birader. Ben öfkeli bir adamım. Bana böyle gelirler bazen, anladın mı? Ne yapacağım belli olmaz. Yumruğum havada yaşarım. Anladın mı? Ha? Az evvel psikoloğumla konuştum. O yüzden kendime hakim olmaya çalışıyorum. Ama bir dahaki en ufak yanlışında Allah yarattı demem. Net olarak anlaşıldı mı? Güzel.
Okul çıkışı trekking'e geliyorsunuz değil mi?
Yo, haberim bile yok.
Aa, Kıvanç da al gel işte. Biz her sene gidiyoruz, süper oluyor. Böyle ormanda yürüyüş, gece çadır kampı falan. Hem bir gece kalıp sabah döneceğiz zaten.
Bilmiyorum ki.
Hah, Kıvanç da geldi zaten. Ona da soralım. Kıvanç, gelsene. Gel gel. Bugün trekking yapalım diyorum, ne dersin?
Ne yapalım?
Doğa yürüyüşü.
Yok, ben almayayım ya. Beni kendi doğamda rahat bırak. Vay kardeşim. Gel kardeşim buyur. Gel otur. Ne içersin, ne ısmarlayayım sana?
İstemez bir şey, istemez.
Hiçbir şeyler ya, ağzın kurumuştur şimdi senin.
Levent, Kıvançlara da trekking'e gelin diyorum ama naz yapıyorlar.
Gitsek ya.
Yer kalmadı zaten Çağla.
Ne alakası var ya? Koskoca ormanda yer mi kalmadı Levent?
Tamam, geliyoruz.
Yolun açık olsun Aylin'cim. Ben mani olmayayım.
Ormana gelmiyor musun yani? Son kararın mı? İyi, ben de yalnız giderim.
Aylin, trekking'e geliyorsun değil mi?
Evet.
Sevindim. Akşama da gitar çalarız, dans falan ederiz.
Olur.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya hadi sallanmayın biraz, koşun ya. Ağaç olduk burada. Koş. İyi misin? İlacın nerede? İlaç. İyi misin? Oğlum niye koşturup duruyorsun?
Sen dedin.
Ya sen benim dediğim her şeyi niye yapıyorsun? Kendi kafanı kullansan oğlum biraz. Kucağıma falan alayım mı? Tamam hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Okuldakiler trekking'e çıkacaklarmış.
Neye çıkacaklarmış?
Doğa yürüyüşüne çıkacaklarmış.
Akşam da çadır kurup kamp yapacaklarmış. Ben de gidebilir miyim?
Hayır olmaz.
Neden?
Evet, neden?
Kural 2, yabancılarla sıkı fıkı ilişkiler yok.
Aynen.
Kuralları bazen esnetebiliriz.
İyi, ben de okula gitmeyeyim o zaman.
O kadar esnemiyor maalesef. Boşuna çekiştirme. Ya söz veriyorum kimseyle sıkı fıkı ilişki kurmayacağım. Çok dikkat edeceğim, yemin ederim. Lütfen izin verin.
Tamam olur tamam.
Nasıl olur ya?
Teşekkürler Mehmet abi.
Baba, anne.
Ben çantamı hazırlamaya gideyim o zaman.
Sen gitmiyor musun?
Gitmiyorum ben.
Nasıl gitmiyorum oğlum? Kız kardeşini yalnız mı göndereceksin? Dağda kurdu var, kuşu var, ayısı var.
Üf, tamam gideriz ya. Hayırdır? Taşınıyor musun? Kızım altı üstü bir gece kalacağız. Ne yapıyorsun ya?
Ya sana ne benim çantamdan?
Bak Aylin, öldüm desen taşımam ben o çantayı. Şimdiden söylüyorum.
İyi be, sana kalmadık. Benim gücüm kuvvetim yerinde çok şükür.
İyi, ben söyleyeyim de.
Benim ben.
Ödümü patlattın.
Ne yaptın? Çocuklarla ilgili bir şeyler bulabildin mi?
Ben de ona bakıyorum. Al işte. Tahmin etmiştim. İkametgah adresi olarak Kemal'in tutacağı evi göstermişler. Kayıt yaparken dikkat etmemişim.
O zaman bu çocuklar aradığınız çocuklar.
Sanırım.
Ne yapsak? Abine haber versek mi?
Acele etmeyelim. Önce bir emin olalım da.
İyi de bunlar onlarsa eninde sonunda açık vereceklerdir.
Aynen. Sabırlı olmak lazım.
Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Üstünüzü değiştirir değiştirmez. Hadi.
Sofrayı kurmana yardım edeyim mi?
İyi olur. Ben de çocuklara sandviç hazırlayayım.
Biz kaçtık.
Size sandviç hazırlayacaktım.
Yoldan bir şeyler alırız.
Bak birbirinize dikkat edin, tamam mı?
Tamam.
Buradaki ağaçlar ne olacak?
İyi, tamam hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.